Türkiye'deki Suriyelilere de yardım ediyorsunuz. Türkmenlere de yardım ulaştırmaya çalışıyorsunuz bildiğimiz kadarıyla.
Aynen öyle.
Ee, aynı zamanda ülke içindeki yardımlarınız da aynı hızla devam ediyor değil mi?
Aynen öyle. Bakın ben Suriyelilerle alakalı da arkadaşlarımdan istirham etmiştim. Kamuoyumuzda tekrar bir rakamı paylaşmak istiyorum. Çok kısa gideceğim.
Buyurun.
Hepsi çok uzun oldu.
Peki.
Bakın Suriye ile alakalı yürüte geldiğimiz çalışmada toplam bizim şu ana kadar kırk dört milyon, kırk dört milyon tekrar ediyorum, dört yüz yetmiş üç bin üç yüz seksen beş T L'lik bir yardım kampanyasına bağış oldu. kırk dört milyon. Fakat şu an itibariyle, bugün itibariyle derneğimizin Suriyeli mültecilere yapmış olduğu yardım miktarı yetmiş milyon sekiz yüz elli yedi bin T L'dir. Ve yirmi altı milyon normalde Suriye kampanyamıza gelmemiş bir miktarı derneğimiz yurt dışı yardım kampanyası ve genel bağış kampanyasından Suriyeli mültecilere yönelik yapmıştır. Bu şu demektir Metin Bey. Ben devletime karşı, milletime karşı vicdanen maksimum şu kadar sorumluyken kırk dört milyon gelen parayı yardım olarak dönüştürdüm ve yaptım. Gücüm yok, takatim yok, ötesini yapmaya gücüm yok demek hukukun ve kanunun bana verdiği en tabii en doğal hakkım iken dernek olarak yirmi altı milyon daha Suriyeli mültecilere üzerine meblağ ekleyerek Suriyeli mültecilerin dramı bitmediği için, hala o kardeşlerim burada mağdur ve mazlum konumunda olduğu için, gelecekleriyle alakalı ciddi bir güvenceleri olmadığı için, sokakta aç ve açıkta yattığı için, fuhuş örgütlerinin, suç örgütlerinin, terör örgütlerinin eline düştüğü için vicdanımın gereği ve sesi olarak, bu milletin vicdanının sesi olarak yirmi altı milyon daha ekstra üzerine rakam koymuşuz Allah aşkına. Ve yetmiş milyon sekiz yüz elli yedi bin lira Suriyeli mültecilere bu dernek yardım yapmış.